Merhaba arkadaşlar. Rotapazarlama.com, tamirederiz.com. Bugün bypass'ımızın içerisinde bulunan çekirdek diye, enjektör diye bahsedilen bu parçanın ne işe yaradığını ve nasıl montaj yapıldığını size anlatacağım. Bu tetikten kumandalı tabancalarda iş görür. Tetiksiz tabancalarda bunu kullanmanıza gerek yok. Yani bu olmasa bile bypass'ınızda herhangi bir arıza olmuş değildir. Yani bunu alıp çöpe bile atabilirsiniz eğer tabancanız tetikten kumandalı değilse. Tetikten kumandalı tabancalarda ise bu bypass çekirdeği enjektörü kullanılır. Çünkü suyun geriye vermemesini sağlayan bir valf görevidir aynı zamanda bunun yaptığı işlev. Şimdi bu dışarıdaki parça içinde de aynısı var. Ben onu nasıl çıkartacağız veya nasıl yerine montaj edeceğiz onu göstereceğim. Bypass'ımız bu şekilde. Alttan su girer, üstten su çıkar. Tabanca hortumu buraya takılır arkadaşlar. Şu alt tarafla bizim şimdilik işimiz yok. Bunu şöyle bir çıkartalım. Kendinize doğru çektiğiniz zaman bu çıkar arkadaşlar. Şimdi şuradaki çekirdeği alacağımız için şuna da zarar vermemek adına ben onu da çıkartayım. Vidasını, üst vida arkasında pul vardı. Şimdi arkadaşlar bypass'ımızı mengeneye sıkacağız. İsteyen makinenin üzerinde de yapabilir zaten bu işlemi. Şu şekilde göstereyim. Zarar gelmesin diye etrafına ben bir tane lastik parça koydum. Burası 24 numaralı anahtarla açılır. Şu şekilde 24 numaralı bir lokmayla gördüğünüz gibi çok zorlanmadan açtık. Su çıkış yerindedir. Enjektör, çekirdek. Şimdi göreceksiniz efendim. Gördüğünüz üzere yönü içeriye doğru bakacak. Yay kısmı dışarıya doğru bakacak. Bu şekilde. Teşekkür ederim. Rotapazarlama.com, tamirederiz.com.